PRONYA kanalının herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda internetten para kazanma sitesini göstereceğim. Siteye geçmeden önce kanal, kanalımda bu gibi daha fazla site var. Dilerseniz inceleyebilirsiniz. Hepsini teker teker izlerseniz birçok ayrı ayrı site var. Hepsinde ödeme kanıtları, işte hepsinin ödeme yaptığına dair belgeler de var. Girip video, diğer videolarımı inceleyebilirsiniz. Hemen şöyle sitemize bir göz atalım. E, sitemizin ismi görevevde nokta com. Sitemize ilk önce kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olmanız için sizden isim, soyisim, kullanıcı adınız ve şifrenizi istiyor. E, herhangi bir e, numara ya da T C kimlik numarası istemiyor. Zaten T C kimlik numarası isteyen sitelere sizin kayıt yaptırmanızı tavsiye etmiyorum. Her videomda bundan bahsediyorum. Çünkü T C kimlik numaranızı istemenizi gerektirecek herhangi bir durum yok. Telefon numaranız olabilir. Çünkü ödeme alırken telefon numarası bir nebze ihtiyaç duyulabilir bir şey ama T C kimlik numaranızı kimse ihtiyaç duymaz. Bu yüzden T C kimlik numarası isteyen sitelere kayıt olmayın. Ben de zaten hiçbir videomda T C kimlik numarası isteyen siteyi size önermiyorum. Kayıt olmanızı istemiyorum. Hemen şöyle bir giriş yapalım. Gördüğünüz gibi sitemize giriş yaptık. Ee, kısaca hemen siteden bahsedeyim. Sitede YouTube'dan video izliyorsunuz. Ee, işte Google Play'den görev yapıyorsunuz. Twitch, e, daha sonra web site. Gördüğünüz gibi web site e, en çok kazandırıyor diyebilirim. Daha sonra YouTube, Telegram var. Ee, tekrar Google Play'den uygulama indirerek de kazanabilirsiniz. Mesela e, ne diyor bu görevde? Şöyle göreve gide basalım. YouTube kanalıma abone ol, açıklamaya bak, Aras. Yapmanız gerekenler: linke gittikten sonra karşınıza ilk çıkan videoya basın. Kanalına da Aras. O kanala abone olun. Videoyu otuz saniye izleyin ve e, ekran görüntüsü alın yaptıktan sonra. Ardından burada dosya seçe basıp bunu siteye gönderiyorsunuz ve sitede bu, bunu inceliyor. Daha sonra size ödemenizi yapıyor. Hemen sizle beraber bir görev yapalım. Mesela şu göreve göreve gide basalım. Şimdi ne demiş? E, linke gittikten sonra karşınıza ilk çıkan videoya basın. Kanalın adı Aras. O kanala abone olun. Videoyu otuz saniye izleyin. Şöyle göreve gide basalım. Görmüş olduğunuz gibi Aras kanalın adı. Girip videoya kanala abone olup e, sadece abone oluyoruz. Evet, otuz saniye izleyip abone oluyoruz. Ben görevi yapma aşamasını geçtim. Zaten çok kolay. Burada dediği şeyleri yapıyorsunuz. Kanalını bulup ardından abone olup videoyu otuz saniye izliyorsunuz. Ee, eğer like atmanızı istiyorsa bunu da yapmanız gerekiyor. <clears throat> Eğer yapmazsanız göreviniz kabul olmaz. Zaten bu görevleri inceleyen kişi de sizin benim gibi e, insanlar, yani botlar bu görevi incelemiyor. Normal birebir gerçek kullanıcılar bu görevi inceliyor.
Daha sonra ekran görüntüsü aldıktan sonra buradan dosya seçe tıkladıktan sonra e, nereye kaydettiyseniz e, oradan kaydettiğiniz görüntülü, görüntüyü buraya yüklemeniz gerekiyor. Daha sonra görevi yapa tıklıyorsunuz ve görev kanıtı gönderdiniz. Onaylandıktan sonra bakiyenize kazancınız eklenecektir diyor. Görevlerse e, her gün saat birden sonra e, inceleniyor. Yani e, hemen görevleriniz incelenmez. Eğer görevleriniz saat birden sonra da incelenmediyse buradan e-mail ya da e, destek talebi oluşturabilirsiniz. Derdinizi, sıkıntınızı anlatıp konuşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada durum beklemede diyor. Ben e, az önce de bir görev yapmıştım. Aynı şekilde durum beklemede. Bu görevler de tahminimce yarın saat birden sonra onaylanacak. Burada gördüğünüz gibi bekleyen görevler iki, tamamlanan görevler sıfır olarak gözüküyor. Burada da toplam bakiyeniz var. E, ve yeni görevler sürekli arkasına geliyor. Burada e, kategori web site diyor. Bu iki buçuk lira kazandırıyormuş. iki buçuk T L. Sitemize on tane üye getir. on referansın en az üç görev yapması gerek. Karşılığında üç T L al demiş. iki buçuk T L değil sanırım üç T L. Burada üç T L yazıyor ama burada iki buçuk T L yazıyor. Bu görevi de aynı şekilde göreve gide basıp yapıp dosyayı seçip e, aldığınız ekran görüntüsünü siteye yükleyip onaylanmasını bekleyebilirsiniz. Daha sonra sitede video izle kazan diye bir bölüm var. E, bu bölüm şu anda bakımda. Fakat bu bölüm geldiği zaman çok ciddi kazandıracağını düşünüyorum. Zaten burada da kazançlar yazıyor. beş lira, beş lira, beş lira, beş lira, yüz on bir lira, doksan dokuz lira. Yani on saniye bir video izleyip doksan dokuz T L kazanabilirsiniz. doksan dokuz, bir lira. Görmüş olduğunuz gibi burada da aynı şekilde videolar her gün bir de yenilenmeye başlar diyor. Bir de yenileniyor ve bir de kontrol ediliyor görevleriniz, gönderdiğiniz görevleriniz. Ama bu video izle kısmı gerçekten çok iyi olmuş. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum diyebilirim. Çünkü görmüş olduğunuz gibi doksan dokuz T L veriyor on saniyelik bir videoyu. Burada yüz on bir saniye izle, yüz on bir lira kazan demiş. Burada görmüş olduğunuz gibi liderlik tablolu, tablosu var. Bu liderlik tablosu sanırım e, aylık bir tablo. Burada liderlik sıralaması ilk yirmi demiş. İlk yirmideki olan insanları görebilirsiniz. Zaten hepsi Türk. seksen beş tane görev yapmış. seksen görev yapmış. yetmiş dokuz görev yapmış. yetmiş dört. Ee, gelip siz de inceleyebilirsiniz. Ödeme talebi nasıl alacaksınız ondan bahsedeyim. Ödeme talebi Papara, İninal, Ziraat, Vakıf, Halk Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi. Ya aklınıza gelebilecek bütün bankalar var. Her yerden ödeme yapıyor yani. Ödeme, ödeme konusunda sıkıntınız olmasın diyorum ben. Burada yapılacak isim, I B A N'ınızı, e, tutarı giriyorsunuz. Minimum çekim tutarı ise on lira.
E, daha sonra çekim talebi yaptıktan sonra, e, tahminimce yine saat birden sonra işleminiz onaylanır ve hesabınıza para gelir. Sitenin referans sistemi nasıl işliyor? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Referans sistemi, e, sizin herkesin kendine özel bir referans, e, linki vardır. Bu linki kopyalayıp arkadaşlarınıza davet ettirerek, e, para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yaptığı her görevden yüzde on kazanç sağlarsınız. Zaten burada da yazıyor. Burada davet linkinizi kopyalayıp arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza, akrabalarınıza iletirseniz onlar da sizin davet linkinizden, e, uygulamaya kaydolursa onların yaptığı her görevden yüzde on kazanç sağlarsınız. Bu şekilde de hiçbir şey yapmadan yine kazanç sağlayabilirsiniz. Burada, e, toplam referans kazancınız yazıyor. Burada da referans davet linkiniz. Bunu kopyalayıp direkt gönderebilirsiniz. E, şuradaki zaten herkesin bu rakam farklıdır. Bu kişiye özel bir rakam. Yani, e, işte görev evde sitesine gel, benim referansımla kaydol dediğiniz kişiye direkt bu linkten kaydolması gerekiyor. Bunu kopyalayıp hemen atmanız gerekiyor. Daha sonra burada sizin yapmış olduğunuz görevleriniz görülüyor. Görev işlemleri, katıldığım görevler kısmında. Burada onaylandığı zaman hesabınıza bu kazanç geldiği zaman, e, onaylandı yazar. Şu anda ben ikisi de beklemede. Burada da yeni görevler kısmında, e, yenilenen görevleri görebilirsiniz. elli kuruş, iki buçuk. Ayrıca her görevin kendine özel kapasitesi var. Bu kapasite dolduğu anda görev, e, kalkıyor. Görev bitiyor yani. Mesela bunun beş binmiş, bunun yüzmüş, bunun binmiş, bunun dört yüz elliymiş, bunun iki yüz elliymiş, yüz elli biri yapılmış gibi gibi. Burada da sıkça sorulan sorular kısmı var. Ee, gelip siz de hepsini teker teker inceleyebilirsiniz. Ben detaylıca sistemi, siteyi anlattığımı düşünüyorum. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.